Kasvetli şehirler, başka bir evrende, en güzel halinle. Sen hayata karış, ben daha biteceğim. Kırgınım kendime, üşüyorum gölgemde. Henüz bilmesen de belki bir gün güleceğim.
Herkese merhaba sevgili futbol severler. Ben Murat Kosova, yanımda Nebil Evren. Bu maçın anlatımında sizlerle birlikte olacağız. Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Kesinlikle öyle Murat. Umarız keyifli bir 90 dakika bizleri bekliyordur.
Diego Perotti. Icardi. Ortasını yaptı. Kalenin çok üstünden dışarı gidiyor. Mbappe. Ronaldo. Pozisyonu çok iyi sezdi. Pasın geçmesini engelledi. Perotti. Mauro Icardi. Kevin De Bruyne. Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu. Yerinde bir müdahale. Top hedefe gitmeden araya girdi. Gary Lineker. Bir anda geçti rakibini. Önünde kimse yok. Şut! Top ağlarda gol! Çok şık bir plase bu. Top ağlarda.
Topa vururken hiç paniklemedi ve klas bir vuruşla golü attı.
Gol perdesi açıldı. Skor 1-0. Florenzi. De Bruyne. Oğuzhan.
Güzel paslaşmalar, takımca topa hakimler. Diego Perotti. Aradıkları golü buldular ve skora denge geldi. Doğru yerde çok doğru bir tercih. Top ağlarda skoru yaptı.
Gerçekten çok iyi vurdu topa. Verdiği falso, topun havada süzülüşü cidden muazzamdı. Bu plase de ona yakışırdı zaten.
Perotti. Kylian Mbappe. Şutu kurtardı. Oğuzhan Özyakup. Bir şut denemesi. Kaleci adeta uçtu. Topu geçirmiyor. Eşitliği bozmak için bu korneri iyi değerlendirmek zorundalar. Lineker şutunu çekti ama direkt kalecinin üstüne vurdu. Mbappe. Vuruşunu yaptı. Uçtu adeta. Topu kurtarıyor. Pozisyonunu kaybetti. Ortasını da yaptı. Top rakibinde kaldı. Vidal. Gary Lineker. Attı çalımını. Her an orta gelebilir. Şutunu atıyor. Kaleci topa hakim oldu.
Kevin De Bruyne. Kylian Mbappe. Oğuzhan Özyakup. Diego Perotti. Bir orta. Topun dibine fazla girdi. İlk yarı tamamlanıyor. Düdük geldi. İkinci 45 dakikaya başladık. Vidal. Cristiano Ronaldo. İkinci golünü atmaya çalıştı ama kaleci çok dikkatli.
Aslında iyi bir fırsattı ama değerlendiremedi. Daha doğrusu kaleci izin vermedi.
Oğuzhan Özyakup. Pas koordinasyonu harika. Rakip topu zor görüyor. Kurzawa. Mbappe. Oğuzhan Özyakup. Cristiano Ronaldo. Gary Lineker. Emmanuel Petit. Mbappe. Oğuzhan. Cristiano Ronaldo. Ve top kalecide kaldı. Diego Perotti. Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir. Topu takım arkadaşına ulaştıramadı. De Bruyne. Top ceza sahasında. Boşta kaldı. Emmanuel Petit. Cristiano Ronaldo. Alessandro Florenzi.
Icardi. Kurzawa. Kalede tehlikeli anlar ama kaleci uçarak kurtardı. Cristiano Ronaldo. Oğuzhan Özyakup. Rakibinden kurtuldu. Topla tek başına. Penaltı. Hakem beyaz noktayı gösterdi. Fakat kart çıkarmadı.
Bence kart göstermesine gerek yok Murat, ancak penaltı kararı doğru.
Penaltıdan golü buluyor. Penaltı noktasından güzel bir vuruşla kaleciyi gafil avlıyor. Çok iyi vurdu topa. Kalecinin yapabileceği bir şey yok. Ve skor 2-1 oluyor. Nani. Lukaku iyi kontrol ediyor. Top hala onda. Petit. Kylian Mbappe. Nani. Vidal. Lukaku. Taraftarın desteği inanılmaz. Sahada harika bir atmosfer var.
Futbolun en güzel yanlarından biri de bu Murat. Binlerce insan tek bir ağızdan aynı şeyi haykırıyor. Rakip takım için de bir o kadar zorlayıcı tabii.
Top boşta kaldı. Bu müdahaleyle rakipten topu kazanıyor. Manuel Fernandes. Maçın hakemi mücadeleyi bitiriyor. Kazananlar adına mutlu sonla biten çekişmeli bir maç izledik. Son ana kadar her şeyin mümkün olduğu bir karşılaşmaydı.
Son düdüğe kadar başa baş bir mücadele vardı sahada. İki takım da gayet iyi oynadı fakat galibiyeti çok...